Şimdi şöyle bir döner. Ha, bir de bir şey daha merak ediyorum, onu soracağım. Nasıl giydirirdi annen seni küçükken? Hep sorduğum soru bu.
Küçükken asla,
Bu çakır çıkır mı giydirirdi, sen bunlara merak saldın?
asla hiç öyle hatta yani küçükken hep ben böyle kabarık gelinlikler isterdim. Böyle şıkır şıkır yani hatta şey bile dedim, abiye almamı hiç istemezdi. Beni ne kadar sade giydirebilirse o kadar giydirirdi. Hiç saçlarımı yapmaz, dümdüz bırakırdı her zaman. Ama sonra sonra o yapmamasından mı ben böyle çok fazla şeye döndüm. Taştır, şıkırtıdır, payettir falana döndüm. Ama kendimi bulduğum zaman baktım ki dediğim gibi o olmuşum. Küçükken de hep şey yapardı. Çok böyle düz şeyler olurdu hep.
Şöyle bir dön kızım. Evet. Gayet güzel bir tulum üstündeki, değil mi?
Eşofman takımı hocam, ayrı ayrı.
Ne kadar güzel
Aa. Öyle mi?
Evet.
şıklaştırmışsın. Gel bakayım. Bu eşofman takım mı?
Vay.
Evet hocam. Ya içi buraya kadar uzun bir...
Benim gördüğüm o uzun galiba orada.
Upuzun. Onu içime soktum kemerle.
Çok iyi.
Öyle.
Çok hoş duruyor ya.
Teşekkür ederim.
Umut, bir şeye takıldım yalnız sen dönerken yerine.
Efendim abi? Hı.
Acaba bunun altına siyah yerine bot olarak veya çizme olarak ne renk olabilirdi diye düşünüyorum ve bulamıyorum bir saattir ona bakarken.
Yani şöyle abi, siyah ben aslında beğendim. Bir kesmesi de var ama ben anladım ne demek istediğini.
Evet. Onun için sordum. Ama topuklu olduğu için kurtarıyor.
Kurtarıyor.
Bu kadar topuklu giymiş.
Çok yükseltmiş.
Evet.
E şimdi bir dön yan.
Bir de beli yüksek kullanmış.
O kadar, evet.
O yüzden oradan kurtarıyor.
Evet.
Şimdi başka renk de gümüş rengi olurdu.
Ne olabilirdi mesela?
Yani lame. Lame çok güzel olurdu.
Gülşah, katılıyor musun bize Lame?
Asla katılmıyorum.
Ne olurdu?
Öyle mi?
<laughs> Katılmıyorum.
Hayır, ne olurdu?
Çünkü biyeleri siyah,
Siyah.
Ha, tam siyahta okeyiz.
şeritleri siyah, buna başka renk olmaz.
Hayır, siyahı kabul ettik.
Siyah okeyiz.
Başka bir renk olur muydu merak ettim.
Başka renk ya ben üstündeki çok iyi bir parça.
Teşekkürler.
Çok güzel kamufle etmişsin. Ben bile tulum zannettim.
Evet öyle.
Dediği gibi Uğurkan abinin çok güzel şıklaştırmışsın. Onun için de ben bunun altında siyahtan başka hiçbir şey giymezdim.
Olmazdı diyorsun.
Ben de giymez.
Beyaz da olmaz yani buna.
Beyaz hiç olmaz.
Siyahtır hakkı.
Yok, beyaz hiç olmaz.
Çok beğendim ben çünkü.
Başka bir renkte kombin etmezdim. Başka bir renk kombin etmek isteyen varsa etsin.
Ben çok beğendim.
Evet.
Acaba olur muydu diye onları bazen söylüyorum ya ben.
Bence olmaz.
O zaman bu böyle siyahlar.
Yani biraz uğraşması gerekiyordu. Kemeri de değiştirmesi gerekiyordu. Çantayı da.
Renk olarak tabii değiştirdiği zaman.
Evet. Yani komple bir üst kısmı da değiştirmesi gerekiyordu. Ama öyle olmuş.
Bir şey sorabilir miyim? Turuncu olur muydu? Turuncu pembe gibi.
Olmaz, yok. O renkler yok. Bu çok
Çok. Ya spor
Siyah biyeleri var.
baskın bir renk.
ayakkabı giyse mesela.
Eğer siyah olmasaydı tabii ki olurdu.
Biyeleri.
Mor da olurdu,
Evet.
Mor çok güzel olur.
oranj da olurdu, hepsi olurdu.
Ha, dolapta duracak diyelim, bu kıyafeti aldık. Hani bir kere bu kombini yaptık. Diğer türlü hep bu kombinle mi çıkmak? Onu düşünüyorum ben de.
Şimdi Emel'i görünce o arkadan turuncu
Benim de genelde sorduğum bir
Güzel söyledin.
yeşil diye.
soru oydu çünkü
Evet.
Ha, spor ayakkabıyla nasıl kombinlenir mesela?
sizlere.
Yo, spor ayakkabıyla şöyle, ya ben böyle bir şey giyiyor olsam, bir kadın olsam, böyle bir şey giyiyor olsam, şimdi mutlak suretle şu kısmı toplamak gerekiyor bunda.
Yine mi siyah gider? Hı hı. Evet.
Özellikle böyle bir bedensen.
Lastikli galiba.
Çok da moda zaten.
Bunu toplaman için de altına spor ayakkabı giyersin boğazsız, çoraplarını çekersin,
Bu tarz giymen.
Evet.
Gene toplarsın.
bayağı havlu çorapla. Yine o şu anki ayağındaki ayakkabının yaptığı görevi üstlenir çorap. Yani eşofmanını içine soktuğun zaman şu payı, şu kısmı yukarı almış olursun.
Ayrıca şunu söyleyeceğim. Uzatmak gerekir.
Evet. Ya alman gerekiyor, yoksa aşağı çeker kendini.
Bol mu?
Ama bacak yine kısa gözükmez mi?
Paçalar bol mu?
Kısa durmaz.
Bende bunun
Eşofman kapalı,
Lastikli.
kırmızısı var, tulum hali var.
eşofman. Eşofman kapalı,
Evet.
Aynı bundan.
büzgülü. Lastikli yani.
Durmaz.
Onu kendim için de soruyorum biraz.
Durmaz.
Tamam canım.
Ya niye tamam canım? Gayet güzel bilgiler konuşuyoruz, bilgiler öğreniyoruz.
Bir şey öğrenmeye çalışıyor. Anladık dedim.
İlle bır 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 birbirimize laf mı söyleyelim Betül?
Moda konuşuyoruz sonunda.
Bunları konuşuyoruz. Ben merak ettiğim için herkes devreye girdi.
Evet hocam.
Sen ne giyerdin peki, sana soruyorum. Ne, bu siyah olmasaydı ne giyerdin Betül altına?
Siyah tek giyerdim. Ben bunun ilk sezon kırmızısını giymiştim, fileli.
Yaklaşsana.
Ne giymiştin altına?
Ben stiletto giymiştim.
Lastikli olması lazım onun da.
Orta altından file geçirmiştim.
İnce lastik.
Bak böyle olmuyor mesela.
Bir puan almış mıydın?
Evet.
Evet, evet.
Bak ne kadar kötü oluyor.
Evet.
Olmaz.
Ya olmaz.
O öyle olmaz.
Yukarıda kalması lazım.
Ya.
Onu öyle kurtarmış o da.
Evet. Ve çok güzel kurtarmış.
Evet. İkiniz de yapmış oldunuz yorumunuzu.
Renk olarak
Evet.
Seray sen hiç konuşmadın.
İyi görünüyorsun. Kesmemesi şu yüksek belli olduğundan dolayı, normalde siyah araya attığı için keser ama ondan dolayı kesmemiş.
Hı-hı.
İyi görünüyorsun. Ben de beğendim seni.
Teşekkür ederim sana.
Bir de çok güzel bir yeşil bu yani.
Çok güzel, gözümü alan bir.
Çok güzel bir yeşil.
Neon,
Ne o?
Neon.
floresan.
Evet.
Fiyatları bir söylesene.
Botlarım ve çantam 120 lira, aksesuarlarım 80 lira, eşofman takımım da 300 lira.
Vallahi ben bakıyorum bakıyorum çok beğendim seni ya.
Ben çok beğendim.
Yani bu topuklu biraz, yani topuğu yüksek olan bir kovboy çizmesinde bir olur.
Teşekkür ederim.
İçine soksan. Ya bunu bir sürü şey yaparsın.
kovboy çizmesi de mi?
Sadece kendini aşağı çekmemen lazım böyle bir.
Ama çizmede renk siyah olacak.
Evet.
Siyah tabii daha şey, yani olmazsa olmazı. Çok iyi başarmış.
Teşekkür ederim.
Tulum zannettim baya baya.
Ben de
Vay be.
Evet, puanlarımızı not aldık.
Çok güzel.
aldık.
Teşekkür ederim.
Bravo bir ben.
Sağ olun.
Bir beni yerine aldık. Şimdi puanlara geçiyoruz. Heyecanlı bir cuma, kolye günü.
Çok.
Hadi geçelim.
Bakalım neler olacak. Evet, yine o dananın kuyruğunun koptuğu ana geldik. Puanları açıklıyoruz.
Haydi açıklayalım.
Bir ben.
10.
10.
Teşekkür ederim.
10 kızım.
10.
Özde. 9.
9.
9.
Benden de 9.
Betül. 10.
9.
9.
10.
Emel. 10.
9.
9.
9.
Yaren. 8.
8.
8.
10.
Su. 10.
10.
10.
Ve son olarak
Yıldızlı 10.
Ferdanur. Ferdanur 10.
Yıldızlı 10.
Yıldızların altında 10.
Evet. Bir hafta daha böyle son bulacak. Ben Müge Hanım'ı davet ediyorum. Alkışlayalım Müge Hanım. Nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim Umut Bey.
Hoş geldiniz.
Siz nasılsınız? Merhabalar.
Hoş geldin.
Merhaba Mügeciğim.
Ay bu ne ya, bu ne?
İyi mi böyle? Bu Anneler Günü konsepti için hazırladık. Gecelerimize ay gibi doğan, gündüzümüzü güneş gibi doğan annelerimiz için güneş yaptık.
O kadar güzel olmuş ki.
Bakayım bir yine 3 boyutlu mu?
Evet.
O kadar güzel olmuş ki.
Evet. Önce kendi annemin,
Uğurkan abi.
Beğendim.
sonra bütün Anneler Günü'nün, annelerin Anneler Günü'nü kutlarım.
Çok şık. Nefis. Ellerinize sağlık.
Anneciğini biz de kutluyoruz.
Vallahi.
Çok seviyoruz onu.
Biz de kutluyoruz.
Evet, anneciğine.
Teşekkür ederim. Evet, çıkamıyor, gelemiyor buraya.
Tatlım benim. Evet, pandemiden.
Aa, bakmaya doyamıyorum.
Evet, içinde evet şöyle yıldızları var, parlıyor ama yine taş yok.
Hı hı. Şöyle göstereceğim ben.
Hı hı.
Çok güzel. Çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık. Dananın kuyruğu yine bu hafta kopacak. Ama bir sürprizim var. Bu hafta eleme olmayacak. O yüzden rahatlayabilirsiniz. 3 kişi, 3 kişi kolyeye, 3 kişi kolyeye çok yaklaştı. Çok ama çok. Aralarındaki puan farkı neredeyse 1. Yani hafta içinde Dikkat etmeniz gerekiyor bazı şeylere. Ve kazananı açıklamak için notevi çağırıyorum diyormuşum. <laughs>
Ay.
Öyle bir şey söylüyorsun ki sona o gelecek gibi.
Oraya doğru gidiyoruz. Merak ettik ya.
Çekmeköy noterini buraya davet ediyoruz diye.
<laughs>
O zaman kazanan isim bu hafta 114 puanla Su.
Müge Hanım, geçen hafta görüşememiştik.
Evet, <laughs> çok ayrı kalmıştık. <laughs>
Çok heyecanlandım şu anda. Çok teşekkür ederim. Bugün çok puanlar yakındı. Ben de strese gerçekten girmişim ama hesapladım. Bu sefer hesaplayabildim. <laughs> Çok heyecanlıyım.
Ne anlatıyorsun Su?
Ama ne diyebilirim? Biraz heyecan, biraz da korkuyorum çıkıştan.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Çıkıştan çok korkuyorum.
Çok heyecanlısın bence.
Çok heyecanlı.
Ben kolyeye heyecanlanmak için de çıkıştan çok korkuyorum. Kolyeyi aldıktan sonra çıkmak istiyorum. Yandan gitmek istiyorum. Kimse beni görmesin.
Kaç kolye oldu?
4.
3 hafta üst üste oldu sanırım.
Oldu.
Ara vardı.
Geçen hafta mola verdi.
Broşumu çıkarayım.
Evet.
Broşumu sizin için çıkarayım. Kolye gözüksün.
Çok teşekkür ederim. Ben biraz versem size bunu, tamam.
Bunları da almam lazım artık evde.
Nefis kolye.
Kolye evet.
Çok güzel, çok.
Anneler Günü şeyi.
Evet, gerçekten Anneler Günü için yapıldı. Şöyle.
Belki annene hediye edersin.
Efendim?
Belki annesine hediye eder.
Tabii ki gelsin. Hediye ederim tabii. Ona kuyumcu dükkanı açarım.
Bu gidişle açacağız zaten.
Evet.
Çok pardon, şöyle saç girdi araya. Heh, tamam. Bu kendi saçın değil mi şu an?
Evet.
Tamam. Şu arkadan şey engelliyor ama biraz.
Hah. Güzel.
Saçın çıkarsa yandan.
Ay. Çok güzel oldu. Kıyafetime de uydu. Teşekkür ederim. Bir prensese kolye takmak nasıl bir duygu diye sorarmışım.
Çok güzel.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Öptüm.
Alayım ben. Çok teşekkür ederim.
Tebrik ederiz
Sağ olun.
Sağ ol Mügeciğim.
Sucuğum. Mügeciğim teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Tebrikler Su.
Bugün 114 puanla 4. kolyemi aldım. Gerçekten ben de şoka girmişim ama tabii ki bu hafta çok iyiydim. Final gününe bir puan geride girmiştim. Ama bugünkü kombinimle tabii ki kolye yine benim boynumda.
Bugün yine çok az bir farkla kolyeyi kaçırdım. Geçen sezondan da zaten buna çok alışıktık. Ama geçen gün Uğurkan Bey bir şey söyledi. Bu evde belki bazıları hiç kolye alamayacak ama şampiyonluğa doğru gidecek dedi. Dolayısıyla kolye alamamış olabilirim ama doya doya moda All Star'da şampiyonluğa doğru ilerliyorum.
Bu evde puan farklarıyla kolye kaçırmaya o kadar çok alışığım ki hiç şaşırmıyorum. Evet, kolye çok güzel bir motivasyon ama şampiyonluk yolunda kolye alma sayımıza bakmıyorlar. Onun için hiç önemli değil.